Valla tabii önce bizim için e, çok önemli bir galibiyet. Yani buralardan aldığımız üç puanlar takımlar için, e, bizim gibi takımlar için, Anadolu takımları için çok önemli. E, ama hep futbolda şu var, zaten güzelliği de bu. Bilinmezlikler, yani sonucu bilinen e, bir şey olsa e, tahmin edilebilir oluyor ama e, kesin sonucu kimse bilemiyor. O yüzden bu sonuçlar Türk futboluna da güzel şeyler katıyor, güzel bir heyecan katıyor. Bizim için çok mutluluk verici, camiamız için. Ve e, hani Giresunspor'un e, sempatik bir tavrı var. Çok e, farklı camialardan da bize karşı sağ olsunlar. Çok iyi teveccüh görüyoruz. Çok e, iltifatlar da alıyoruz. Onları da mutlu etmek bizi mutlu ediyor. Çünkü e, Giresunspor'un yürüyüşü mütevaziliğini bozmayan, e, hani duruşunu hiçbir zaman nasıl başladıysa öyle devam eden bir takım. O yüzden bu galibiyetler hem bizi hem böyle bize sempatiyle bakan e, futbol severleri hem de Giresunspor camiasını inanılmaz mutlu ediyor. O yüzden bizim için çok önemli bir üç puandı. E, tüm e, hem teknik direktörümüzü e, hem de futbolcularımızı tebrik ediyorum. Bu arada bir özelliği de vardı. Bugün Hakan Keleş hocamızın doğum günü. E, maç konuşmasında da arkadaşlara dedim hani e, ona böyle bir hediye verebilirsek çok anlamlı olacak. E, ona da e, bu maç hediyesi olsun doğum günü. Nice yaşlara diyorum.
Başkanım on üçüncü sırada bir Giresunspor var. Aslında sezon çok iyi başlamamıştı ama daha sonrasında hem takımın oturması hem oyuncuların birbirine alışması sonrası sonuçlar da gelmeye başladı. Giresunspor'un bu seneki hedefi nedir?
Şöyle, bizim aslında birinci etap tabii ki hani bu ligde kalıcı olabilmek. Yeni çıkmış takımların bu ligde e, kalıcı olabilmesi önemli. Çünkü yeni takım kuruyorsunuz. Yani sadece bizim için değil aslında birçok futbol camiasındaki yeni kurulan takımlar, hani bunlar büyükler için dediğimiz takımlar için de geçerli. Yeni kurulunda büyük bir risk alıyorsunuz e, ki kadrolara baktığınızda. E, ama bazen bazı kadrolar çok farklı işler yapıyor. Yani hani sadece isim olması veya futbolcunun e, belli bir kariyerde olması önemli değil. E, o yüzden hani Giresunspor'un bu sene yapacağı e, iyi işlerle bu sene ligde kalıcı olması önemli. Sonra zaten lige alıştıktan sonra daha kolay şeyler yapabilirsiniz. Kadronuz üzerine belli eksikleri eklersiniz ve devam edersiniz. Elbette çok kötü başlamıştı. Ya, futbol camiası da biliyor. Yani o kadar kötü ki hani her şey çok kötüydü. Gol atamayan bir Giresunspor, üç puan alamayan bir Giresunspor. İşte hocasını gönderin diye baskı yapan bir taraftar grubu falan filan, her şey vardı yani. Doğal, hani bunlar futbolda olduğu için. Ee, ama o günlerde de hep söyledim. Dedim ki yani evet, bugün birbirimize sahip çıkmamız ve farklı olan şey, e, Türkiye'de beni bu konuda çok takdir ediyorlar ama aslında doğal olan bu. Yani ileri vadeli planlar yapabilecekseniz ekibinizi korumanız lazım. Ama maalesef futbolda e, üst üste mağlubiyetler gelince bu olmuyor. Ama benim e, hesap vereceğim çok yer yoktu. Ben sadece e, bir planım vardı. Geldiğimizden itibaren hocamızla bu yola e, baş koyduk beraber. E, çok da iyi bir ortamımız var. Futbolcularımız da bu ortama çok katkı veriyorlar. O yüzden e, inşallah doğru örnek oluyorduruz ve futbol camiasına farklı bir mesaj veriyorduruz en azından. Bu anlamda çok mutluyum.
Başkanım, Okan Kocuk'u sormak istiyorum. Galatasaray'ın da tekrar oyuncuyu geri çağırdığı söylentileri var. Sizin bir görüşmeniz oldu mu bu konuda?
Olmadı. Şöyle, Okan Kocuk Giresunspor'un futbolcusu. Yani sözleşmesini hep söylüyorum, bir maddede yok. Ee, böyle bir talep de henüz yok. Yani bize gelen böyle bir talep yok. Ee, ama ben hep e, diyalogtan yanayım. Yani hep, hep tamamen şey demiyorum. Yani tabii ki görüşülebilir, konuşabiliriz ama veririm demiyorum. Bu yanlış anlaşılmasın. E, çünkü yani bizim kalecimiz sonuçta e, geldi. O çok mutlu Giresun'da. Çünkü yani futbol oynaması lazım Okan'ın. E, o yüzden hani ben kalecimden çok memnunum. E, ama bu soru bu aralar tabii çok gündemde. Henüz bana gelen bir talep yok. E, Okan Giresunspor'un futbolcusu. E, o yüzden e, hani bu konu sadece böyle kalabiliyor askıda.
Talep gelirse peki görüşünüz ne olur başkanım?
Yani gö- ya elbette görüşürüz ama orada birçok şey etken var. Yani biz ne yapacağız? Hani bu olmadığı için de çok bunu da konuşmak istemiyorum. O zaman biz ne yaparız? Henüz olmadığı için biz yok sayıyoruz. Biz Okan'la yolumuza devam ediyoruz. Şu an bunu söyleyebilirim. Çünkü bir talep yok. Ama talep olursa onun planlarını yapmamız lazım. O zaman tabii bunu düşüneceğiz. Talep olmadan da kendi kendimize bir şey şey yapmıyorum. O yüzden hani devam ediyoruz. Okan Kocuk bizim futbolcumuz, çok da değerli. Kendisi de Giresun'da çok mutlu. O yüzden yolumuza devam ediyoruz. İnşallah Okan e, bu sene, ona da söyledim. Yani Giresunspor'un kalesini koruyarak ha, seneye Galatasaray'a döner. O başka bir şey ama e, bu sene iyi bir sezon geçirsin. Okan için de e, güzel bir hikaye olsun inşallah.
Başkanım transfer dönemi açılıyor. Bildiğimiz kadarıyla da Giresunspor'un bir yasağı var.
Evet.
E, yasak kalkacak mı?
Evet.
E, Hakan Hoca'yla transfer konusunda bir <laughs> görüşmeniz oldu mu? Transfer yapacak mısınız devre arası?
Giresunspor en şeffaf kulüplerden bir tanesi aslında. Hani yasak dediğimiz rakam hani bakarsak e, birçok kulüpte en az borcu olan takımdır diyebilirim Giresun. Hani en az borçlu üç dört takımdan bir tanesi. Yani transfer tahtasındaki gelişmeler çok e, zor değil. Yani çok fazla bir şey yok. Orayı hallederiz. E, hocamızla konuştuk. Yani hocamız bugün Giresunspor'da e, ilk on birde oynayan üç tane oyuncusu eksikti. Ve e, cezalı olan e, dört futbolcusu var. Afrika Kupası'na da gitmiş futbolcular vardı. Aslında Giresunspor eksik oynadı bugün. E, ama futbolcu katalım mı? Evet, hocamızla konuşuyoruz. E, hocamızın da bizden talebi olan e, ama çok değil. Yani ben devre arası transferlerine karşıyım. Geçen sene e, P T birinci ligde çıkarken devre arasında transfer yapmayan tek takımdık biz. O zaman da bana demişlerdi ya adam almıyorsun, otuz beş puanın var, ilk yarının liderisin. E, dediler ki hani bu taraftar seni sokağa çıkmaz eder, şöyle yapar böyle yapar, hani şampiyonluğu kaçırırsan. Dedim ki ben hiç kimseye şampiyonluk sözü vermedim ama bizim hesabımız, kitabımız ve yapabileceklerimiz böyle devre arası transferi yapmamıştım. Bu dönem iki, iki tane, üç tane hocamızın istediği futbolcular olursa onları yapacağız. Yani onunla ilgili çalışmamız var. İnşallah sezona transfer e, tarihi geldiğinde bununla ilgili Giresunspor gerekleri yapacaktım.
Başkanım mevki olarak belirtebilir misiniz ya da
Aslında şöyle hocamız hani e, bir forvet ihtiyacını bana herkes söylüyor. Yani kimi görsem sokakta, kestaneci de görsem bana diyor ki başkan <laughs> bir forvet alacak mısın? Ee, tabii yani bir, e, bir tane daha golcü katmamız lazım. Belki öne bir adam daha almamız lazım. İki adam e, alacağız gibi duruyor. Yani ama tabii doğru şeyleri oturtursak, bizim takıma uyarsa. Çünkü bizim takımın bir kimliği var. Giresunspor'un ne oynadığını, nasıl oynadığını ve kimler oynadığını herkes biliyor. Biraz geçen seneki Beşiktaş gibi.
E, o örneği hep veriyorum. Çünkü geçen sene aynen bizim kadromuzda on dört kişiydi aşağı yukarı yani oynayan. Beşiktaş'ın da öyleydi. Şampiyon oldu iki takım da. E, bu sene de öyle. Hani çok da transfer yapalım diye yapmayacağız. Bizim takımın karakterine uyan oyuncularla anlaşma sağlayabilirsek takıma iki veya üç oyuncu katacağız.
Başkanım ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Tebrikler tekrar.
Sağ olun, iyi yayınlar. Herkese selamlar, iyi akşamlar.